Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika videoyla karşınızdayız. Ve bugün size dediğim gibi söylemişim arkadaşlar, abone olmanız gereken kanallar diye bir video gelecek demişim arkadaşlar. Ve geldi arkadaşlar şu an. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şuradan ilk olarak XO Alperen arkadaşlar. XO Alperen yani ben seviyorum, komik biri, eğlenceli biri. Böyle mesela şöyle bir videosunu hemen göstereyim size. Komik bir videosunu. Nerede mesela? Mesela kılıç oyunu böyle oyundaki kişilerin üzerine surat koyup onları konuşturuyor. Çok eğlenceli oluyor. Laz'a biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Ben buna aboneyim ama bayağıdır izlemiyorum. Niye abone olun diyorsanız arkadaşlar. Böyle Laz bunu yap falan çekiyor. Parasını boşa harcıyor. Çok komik arkadaşlar. O yüzden Berk Coşkun. Berk Coşkun size çok önemli bilgiler veriyor. Sihirbazlıklar, yapabileceğiniz şeyler. Ben bu kanalı çok seviyorum arkadaşlar. Bu kanala abone olabilirsiniz. Kamikaze. Bu Supercell oyunlarını sevenler için. Supercell oyunları sevenler buraya abone olabilir. Her şeyin VS'sini gösteriyor arkadaşlar. Hüseyin Mert. Bu da Brawl Stars çekiyor arkadaşlar. Bu Brawl Stars, Funny Moments, Lucky, Noob, Pro onları çekiyor. Bu arkadaşlar ben buna abone olmayabilirsiniz. Ben resim çiziyorum arkadaşlar. O yüzden bu kanala aboneyim. Şahlen Bronze arkadaşlar. Bu gerçek hayatta böyle Minecraft, Among Us, Roblox öyle şeyler yapıyorlar. O yüzden aboneyim arkadaşlar ben. Eğlenceli yani baya. Doğukan Adal, bunu büyük ihtimal biliyorsunuzdur. Bu Minecraft oynuyor. Ben buna aboneyim. Neden abone olacağınızı bilmiyorum. Söylemeyeyim. Arkadaşlar bu Larin Brawl Stars'ta eğer TikTok izlemek istiyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Ümidi. Bu arkadaşlar ben aslında buna çok sevmiyorum Ümidi'yi de. Ama sese gelin arkadaşı diye abone oldum. Mr. Beast. Arkadaşlar bunun 75,3 milyon abonesi var arkadaşlar. Yani bu çok güzel. Mesela ellerine Lamborghini'den son çeken kazanır. Onu alıp gidiyor. 50 kişi var. Mesela daireden son çıkan kazanır. 100 kişi var. Düğmeye basma. Basarsanız ve doğru şey gelirse 100 bin dolar kazanıyorsunuz. Öyle. Oğuz Altunkek arkadaşlar. Bu benim arkadaşımın kanalı Yusuf'un. Buraya da gidip abone olabilirsiniz. Buna çok tavsiye ediyorum. Birlikte bir sürü videolarımız var arkadaşlar. Yusuf genelde biraz fazla video atıyor. Hemen şöyle. Arkadaşlar önceki videolarını izlemenize gerek yok. Bunlar, şunlar özellikle, şunlar çok saçma arkadaşlar. Şu yenilmezler ve yenilmezler, Thanos, onlar falan çok saçma da. Gerisi oyun videoları, Roblox, Dota, işte arkadaşlar öyle. Minecraft, Nerf Pranks, heykellik oyunu, Squid Game, Roblox, Brawl Stars, bir sürü video yapıyor. Buna lütfen abone olun. Lord Enzel. Hayır, buna abone olmayın. Abonelikten çıkıyorum hatta şu an.
Arkadaşlar ben buna niye aboneyim? Brawl Stars'la ilgili çok güzel animasyonlar yapıyor. Böyle karakterleri Squid Game'de çiziyor. Ben bunu seviyorum. Random animasyon. Bu da animasyonlar yapıyor. Squid Game'in animasyonunu bile yapmışlar. Full sezonuna. Yani biraz tutuluyor. Marshmello arkadaşlar, burada çok fazla şarkı var. Ben oradaki şarkıları dinliyorum. 54,2 milyon abonesi var arkadaşlar bundan. Oyun konsolu Serdar. Arkadaşlar ben bunun niye abone oldum derseniz bir ara izliyordum ama artık izlemiyorum. O yüzden abonelikten çıkıyorum. Sizinle birlikte abone olanlarımı da test ediyorum. Neyse bunu da çıkalım direkt arkadaşlar. Hiç bakmaya gerek yok. Buna ben de abonelikten çıkıyorum. Bu arkadaşım ama hiç beğenmiyorum bunun videonu. X-Relen. Bu da arkadaşlar neydi onun ismi? X-Relen diye bir çocuk var. Onu animasyon, onun hikayesini falan anlatıyor. Ben bunu seviyorum arkadaşlar. Tuğra Erkan arkadaşlar bu da benim bir arkadaşım. Aha, o da Banana Eats çekmiş.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Banana Eats oynuyoruz. Evet, başlayalım.
Aha, o da Banana Eats oynuyoruz. Bak o da benden kopya çekmiş arkadaşlar. Son videom Banana Eats ya, oradan kopya çekmiş. 7 saat önce arkadaşlar. Buradan da şarkı dinliyorum ama artık dinlemediğim için çıkayım. Arkadaşlar durun 5 saniye. Arkadaşlar hemen bir yere gidip geldim de devam edelim. Bundan da çıktık. Sırada Yavuz Öksüz var arkadaşlar. Bunu ben de bayağıdır izlemiyorum. Ama böyle 13 Cuma, korku oyunları, böyle eğlenceli neydi onun ismi? Dead by Daylight gibi şeyler çekiyor. O yüzden ama ben uzun zamandır bunu izlemiyorum. Ama kalsın aboneliğim. Yani çünkü fena değil bu, güzel. Arkadaşlar bu Tricraft, bu Secret Neighbor tarzı şeyler çekiyor. Hatta full Secret Neighbor çekiyor arkadaşlar. Yani şöyle son 3 ayına bakarsanız arkadaşlar. 3 ayında kaç video çekmiş toplamda? 1 1 2 3 5 10 12 tane video çekmiş arkadaşlar. 12 videonun 10'u Secret Neighbor. Yani bu Secret Neighbor oynayanlar için. Bu da The Gaming War, bu da Secret Neighbor, Hello Neighbor. Böyle Tiny Build Games'in yaptığı oyunları oynuyor arkadaşlar. Son olarak tabii ki benim kanalım arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Hatta lütfen olun arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar lütfen şuraya bir 30 yapalım. Şuraya bir 30 yapalım arkadaşlar. Şuraya bir 30 yaparsak çok güzel olacak. Arkadaşlar burada abone olmamışım ama hemen şöyle Yusuf'un diğer kanalını göstereyim arkadaşlar. 85 abone. En son Brawl Stars 9 ay önce çekti arkadaşlar. Buraya gidip abone olabilirsiniz ama olmayabilirsiniz de çünkü videoları yani bayağı uzun zamandır video atmıyor. Neredeyse bir ay olmuş arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın ilk videosu bir yıl önce ve 198 görüntülenme almış. Şu tipe bakar mısınız arkadaşlar? Şu tipe bakar mısınız? <laughs> Baksanız arkadaşlar şu tipe. Neyse arkadaşlar. Çok az videosu var aslında Yusuf'un. Hatta bayağı az videosu var. Ama ben seviyorum arkadaşlar arkadaşımı. Buna da abone olabilirsiniz. Ben de şu an abone oluyorum. Çıkmıştım. Ama şimdi oluyorum arkadaşlar geri abone. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.